Yetkisini değiştirin veya elle doldurduğunuz bir formu göndermeniz halinde bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Mutlak surette Kesenek Bilgi Sistemi ana sayfada ilgili bilgiler kısmında kullanıcı ve değişiklik uygulaması var. E, bu uygulamaya girdiğiniz zaman e, üst kısımdaki menü gelecek ilk e, anda ekrana. Üst kısımdaki menüde e, hangi kullanıcıyı değiştirecekseniz bunun e, kullanıcı adı ve şifresine giriyorsunuz. Birinci kullanıcıyı, ikinci kullanıcıyı değiştirmek için veya yöneticiyi değiştirmek için birinci veya ikinciyle giriyorsunuz. Daha sonra burada e, kullanıcı adı ve şifresini yazdıktan sonra S G K dışı diyorsunuz. S G K içi bizim kendi kullandığımız ekranlar. E, S G K dışını seçip e, tamam bastığınız zaman alt kısımdaki ikinci ekran gelecek karşınıza, yetki değişikliği diye. E, eğer üçüncü kullanıcıyı değiştirmek istiyorsanız bu bölüme sonu üç olan şifreyle giriş yapacaksınız. E, daha sonra yetki değişikliği alanına ulaşacaksınız. Yani birinci kullanıcıdan birinciye, üçüncü kullanıcıdan üçüncüyü değiştirebiliyorsunuz. Burada birinci kullanıcı değişikliği yapacaksınız. Sisteme sonu bir olan şifreyle girdiniz, S G K dışı dediniz, alt taraftaki yetki değişikliği dediniz, ekrana ulaştınız. Oraya da bastığınız zaman, tıkladığınız zaman burada birinci yönetici, ikinci yönetici, birinci tahakkuk T C görevlisi, ikinci tahakkuk T C yetkilisi ve daha önceki e, yapmış olduğunuz değişiklik talebine ait işlemlerin e, listesini görebileceğiniz, yani onaylanıp onaylanmadığını göreceğiniz ekrana ulaşacaksınız. Burada kimi değiştirmek istiyorsanız e, o başlığa tıklayıp gelen ekranda zaten burada görürsünüz. İşte e, şu adına kayıtlı birinci yönetici değiştirme için aşağıdaki bilgileri doldurunuz der yeni kişiye ait. Buradaki yeni kişiye ait bilgileri dolduruyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ee, eğer görevli değiştirecekseniz ayrıca tekrar dolduracaksınız. Kayıt dediğiniz zaman sistem size e, işte emin misiniz e, butonu gelir. Arkasından da bir uyarı gelir. Yani şifreniz aynı kalacak. E, bu gönder çıkarmış olduğunuz formu bize ulaştırmanız gerekiyor diye bir uyarı gelecek.
Efendim oraya bir tane hani genelde diğer kurumlardan şey geliyor. Hangi adrese göndereceğiz diye soru geliyor. Buraya alta şu adrese gönderiniz diye ufak bir not
Var zaten. Sosyal Sigortalar, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı, Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü, Kamu Görevlileri.
o direkt yetiyor mu?
Evet, buraya göndereceksiniz.
Yetiyor mu?
Yetiyor, evet. Direkt bize geliyor. Daha sonra sistemden bu şekilde, bu şekilde kayıt sıralı bir çıktı alıyorsunuz. Bu çıktıda e, ilgilinin, kullanıcının bu sorumluluğu kabul ettiğine dair tatbik imzasını alıyorsunuz. Yaz, yazı çıktısını da bize tekrar göndermeniz gerekiyor.
Arkadaşlar soruyor, adres değişti. Adres değişiklikleri için e, herhangi elektronik bir uygulamamız yok. Bize resmi bir yazı ekinde e, işte yeni adres bilgileri değişecek şekilde bize bir değişiklik talebinde bulunabiliyorsunuz yazıyla. İş yeri tescil olayı bu. Zaten çok fazla sorun yaşamıyoruz buradan.
Faksla oluyor mu?
Efendim?
Değişikliği faksta acil mesela sürekli işlem yapıyoruz ya.
Zaten orada biz e, e, iletişim bölümünde faks numaramız, telefon numaramız var. Eğer e, acil durumda bir e, iş yeri tescili yapıp da kullanıcı adı ve şifresi e, gerektiği zamanlarda bize faksla ulaşıyorsunuz.
Harun, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, bu değişikliği başardıktan sonra formda hala eski yöneticinin adı çıkıyor. Bunda bir engel nedir?
Şimdi yani kullanım yöneticiyi değiştirdiğiniz zaman çıkmaması lazım. Orada formda
Hala eski yönetici çıkan yerler var mesela.
yani telefonla ulaşın bakalım. Yani orada sorun çıkmaması lazım. Farklı bir şeydir. Az önceki bir arkadaş değiştirdim. Çıkıyor diyor ama kullanıcıyı değiştirmemiş, yöneticiyi değiştirmiş. Yani buradaki formda e, hepsinin değişmesi gerekiyor.
Ben değiştirdim, o daha oldu yani bir ay oldu, bir buçuk ay oldu. Hemen bir hafta on gün sonra yeni şey, yeni kullanıcı aktif oldu benimkinde de.
Yani sorun çıkmaması gerekiyor. Yani mutlaka başka bir sebebi vardır diye düşünüyorum.
Eksik olan bir yeri vardır belki.
Yeni şifre gönderiyor musun?
Bakın şu sol kısımda iletişim diye bir bölüm var. Yani bu ekran geçmiyor. Bilgisayarda bugün biraz sıkıntımız var. Ben burada görüyorum ama ekrana bir türlü yansıtmıyor. Slaytı gösteriyor. Ana ekranı göstermiyor. Şimdi ben buradan e, ekrana dönmek istiyorum ama şeyi getiremiyorum. Şurayı getiremiyorum. Şu bölümü ekrana yansıtamıyorum.